Her ayın sonunda tuttuğun takımın imzalı formasını kazanmak ister misin? Yapman gereken şeyler oldukça basit. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum kısmına abone oldum yazarak sen de tuttuğun takımın imzalı formasını kazanabilir ve D&R'dan hediye çeki kazanma şansı da yakalayabilirsin. Hadi şimdi sen de şansını dene. Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sevgili Nevzat Dindar'la birlikte Galatasaray'daki son gelişmeleri birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi Galatasaray gündemini konuşacağız. Yeni gelişmeler de var. Özellikle bu Riva olayını ilk başta konuşmak istiyorum. Çünkü Galatasaraylı yöneticiler bir dosya hazırladı diyebiliyoruz ve bunu Riva'ya götürdüler.
Hı hı.
Bu görüşmelerin perde arkasında neler yaşandı? Buradaki asıl amaç neydi sizce?
Ya bu bir uzlaşma toplantısı değildi. Yani tamamen Galatasaray'ın 9 haftalık periyotta ki Galatasaray 9 maç oynadı. Maçlarındaki sıkıntıları dile getiren, aynı zamanda diğer maçlarda rakip takım maçlarında yaşanan çifte standardı ortaya koyan bir serzeniş.
Hı hı.
Belki geç kalan bir serzeniş ama zaten bekleniyordu. Ligin ilk haftasından sonra Erden Timur bunun sinyalini vermişti. Biz hakemlerin kararlarını mercek altına alıyoruz demişti. Bu bağlamda sürpriz olmadı.
Hı hı.
Sadece zamanlaması biraz ertelendi. Beklenenden biraz daha geç oldu.
Hı hı.
Geçen hafta aslında planlanan bir ziyaretti. Erden Timur'un hastalığı nedeniyle bu hafta yapıldı. Buradan amaç yani Galatasaray'ın lehine bir ortam yaratmak değil, tamamen hakemlerin adil, dürüst olması.
Hı hı.
Özellikle VAR hakemlerin atamasından sorumlu Murat Ilgaz'la ilgili sıkıntının dile getirildiğini biliyoruz. Murat Ilgaz VAR hakemlerinden sorumlu, aynı zamanda MHK Başkan Vekili. Galatasaray yönetimi, Sayın Dursun Özbek, Sayın Erden Timur bu operasyonun başında Murat Ilgaz'ın olduğunu düşünüyor.
Hı hı.
Yani Murat Ilgaz'dan etkileniyor özellikle VAR hakemlerin.
Hı hı.
Ki VAR hakemlerinde bu hafta ki hakem de Erkan Engin'de olmak üzere. Erkan Engin'di değil mi?
Hı hı.
Yani dolayısıyla Galatasaray maçlarında üst üste yaşanan VAR sıkıntıları dile getirildi. Buradan nasıl bir çözüm olur? Bu iş bir şova dönüştürülmedi örneğin. Yani normal şartlarda ne yaparsınız?
Hı hı.
Böyle bir toplantıya gittiğiniz vakit kameraları çağırırsınız.
Evet.
Şovunuzu yaparsınız. Yani Galatasaray şov yapmıyor gördüğüm kadarıyla. Zaten hani bu iş mümkün olduğunca aslında gizli tutulmaya çalışıldı.
Hı hı.
Kameralar önünde bir söylemde bulunulmadı. Perde arkasında çıkıp Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na, Başkan Vekiline rahatsızlıklar dile getirildi. Ama bu rahatsızlıkların öznesi Az önce de ifade ettiğim gibi Murat Ilgaz'dı.
Evet.
Murat Ilgaz'ın özellikle VAR hakemler üzerindeki etkisi olumsuz diye algılanıyor. Bu sadece Galatasaray'ın bu arada kendi maçlarıyla alakalı bir durum değil. Yani diğer takım maçlarında yaşanan sıkıntılar da, yani onları kıyasladığı vakit ya diğer maçta niye böyle oluyor da bizim maçta niye böyle olmuyor eleştirileri beraberinde geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bakalım, yani bundan sonrası için Galatasaray'ın aşama aşama giden bir tepkisi söz konusu. İlk başta tabii Sarı Kırmızılı Kulübün resmi sitesinden açıklamalar ya da işte yöneticilerin açıklamaları vardı. Bu konuda özellikle Galatasaray'ın ligin ilk haftasından beri, ki bunu madde madde sıralayabilirsiniz. Antalyaspor maçıyla başlıyor, Giresunspor maçı, ne bileyim Trabzonspor maçı, son olarak Kayseri maçı.
Hı hı.
Hep böyle Galatasaray'ın aleyhine diyebileceğimiz kararlar hep Galatasaray'ın bir kere VAR'a çağrılmış hakem, o da Galatasaray'ın aleyhine verilmiş.
Hı hı.
Yani Galatasaray'ın golü sayılmamış.
Evet.
Bir kere VAR devreye giriyor. Onda da Galatasaray'ın aleyhine bir karar çıkmış. Şimdi bakılan noktada Galatasaray yönetiminin sessiz kalmakla eleştiriliyordu.
Evet.
Sarı Kırmızılılar artık harekete geçmişler diyebiliriz ama hani bu ne derece sonuç verir onu görmek lazım.
Peki siz de bahsettiniz aslında aşama aşama pek çok maçta bu durumla karşılaştıklarını ama ipleri koparan Kayserispor maçı mıydı yoksa Fenerbahçe maçından sonra mı? Böyle hani sosyal medyada da çok fazla taraftarlar tarafından gündem haline getiriliyor çünkü bu konu, neden sessiz kalıyorsun şeklinde.
Hı hı.
Levent Tüzemen de Futbol Plus'ta yaptığı bir yayında bundan bahsetmişti. Galatasaray'ın çok sessiz ve naif kaldığını. İpleri koparan nokta ne oldu sizce en son?
Yani tabii ki kendi maçları önemlidir ama diğer takım maçları daha fazla can sıkıyor.
Hı.
Yani Galatasaraylı yöneticilerin taraftar gibi hareket ediyorlar. Sonuçta bunlar da taraftar duygusu hareket eden insanlar.
Evet.
Kendi maçlarında yaşananlar bir tarafa, diğer maçlarda yaşananları da görünce çifte standart duygusuna kapılıyorlar. Abi, çifte standart varmış diyorlar.
Hı hı.
Tepki bu nedenle. Yoksa Kayserispor maçındaki kötü oyunu gölgeleme. Yani sonuçta kötü oyun ortada.
Evet.
Yani bu değiştirmez. Yani Galatasaray kötü oynadı.
Hı hı.
Ya da ne bileyim genel olarak Galatasaray'ın performansına baktığımızda, puan kaybettiği maçlara baktığımızda 10 kişi Adana Demir'i yenmemesi de başka türlü izah edilemez. Ya da Trabzon maçı ya da içerideki Giresun maçı. Galatasaray'ın temel problemleri var. Bence bu noktaya kadar Galatasaray yönetiminin sessiz kalmasının perde arkasında biraz takımın saha içi performansı da yatıyordu. Yani takım çok iyi oynar, muazzam oynar. O zaman çıkıp hani dersiniz ki ya böyle böyle.
Hı hı.
Şimdi takımda da bir böyle bu anlamda çok olumlu bir ışık yok. Ama bu Galatasaray'ın haklarının korunmayacağı ya da Galatasaray'ın tekrar doğranacağı anlamına gelmemeli. Bence bu noktada özellikle diğer takım maçlarında yaşanan gelişmeler daha fazla can sıkıyor. Yani Galatasaray'ın kendi maçlarında çok sonucu değiştirebilecek, evet kritik kararlar var. Kayseri maçı dediğin gibi maçın ilk dakikasında verse penaltıyı bambaşka bir senaryo olacak. Ya da Giresun maçında penaltıyı verse bambaşka bir senaryo olacak. Yani toplama baktığımızda hepsi etkili. Kendi maçlarında evet sıkıntılar var. Ama esas diğer maçlarda bir Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın maçına ya da Trabzonspor maçına verilen kararlar hem taraftarı geriyor hem de yönetimi geriyor.
Murat Ilgaz'a karşı tepkilerden bahsettiniz açıkçası. Galatasaraylı yöneticilerin istifasını istediği şeklinde iddialar da var. Sizce Merkez Hakem Kurulu'nda bir değişiklik olması söz konusu olur mu?
Yani değişiklik olmazsa büyük tartışmalar olur. Görüntü o. Galatasaray Kulübü Murat Ilgaz'ın istifasını istiyor. Özellikle VAR hakemlerinin yetersizliği konusunda Sarı Kırmızı Kulübü'nün ciddi bir tepkisi var. Sadece bir Murat Ilgaz istifasıyla her şey çözülür mü? Emin değilim. Çünkü VAR hakemleri yetersiz gibi görünüyor. Sadece Galatasaray'ın değil. Bugün birçok kulübün isyanı var. İşte son hafta Ümraniye'si, ne bileyim Konyaspor da buna dahil oldu. Buradan nereye gider bilmiyorum ama Galatasaray güçlü bir kulüp. Onu söyleyebilirim. Geçen sezonki Burak Elmas yönetimiyle Dursun Özbek yönetimini karıştırmasınlar. Yani o dönemde çok biliyorsun konuşuluyordu. Fazla konuşuluyordu hatta. Ama bir sonuç alınamıyordu. Şu an Galatasaray'ın başkanı konuştuğu vakit yer yerinden oynar ve oynamalı da. Yani bunu laf olsun diye çıkıp konuşmaz. Galatasaray'ın çok güçlü bir başkanı var, yönetimi var. Bu yönetimi geçen yönetimle, Burak Elmas yönetimine karıştırmasınlar diyebilirim.
Peki yine bir iddiadan bahsedeceğim. Bilginiz var mı bilmiyorum ama lütfen yorumlarınızı bizle paylaşın. Galatasaray'da bir köstebek arayışı iddiası döndü ve Emre Kaplan da bunu Futbol Plus'ta yine yaptığı bir yayında paylaştı. Florya'da neler oluyor? Sizin bildiğiniz bir şey var mı bu konuyla alakalı?
<laughs> Emre nasıl topa girmiş?
<chuckles>
Köstebek çok. Vallahi bir köstebek yuvası var. Doğru. Galatasaray'a zarar veren bir yapı tabii bu. Bunun herhalde herkes farkındadır. Ben bile farkındayım. Ama bir gazeteci olarak ben rahatsız oluyorum. Şimdi ben mesela son Kayseri maçından sonra tepkilere baktım. Bizde de göstermişler yani taraftarlar işte kadroyu verdiniz <laughs> falan. Benim işim bu zaten. Yani benim kadroyu vermek işim. Ama kadro başka boyutta artık verilmeye başlandı yani. Bunlar Florya Galatasaray'ın yatak odasıdır. Sen yatak odasının sırlarını dışarı sızdıramazsın. Eğer buna bir oyuncu ya da oyuncu üzerinden ya da pardon menajeri üzerinden oyuncu vesile oluyorsa o oyuncu Galatasaray'a ihanet ediyordur.
Galatasaray'da köstebek maalesef var. Emre'ye katılıyorum. Bununla ilgili böyle dedektiflik yapmaya gerek yok.
Hı hı.
Zaten kimin nereden haber alabileceği <clears throat> ilişki ağı çok zaten bariz belli.
Hı hı.
Ben bunun farkındaysam yani Galatasaray Kulübü'nün yetkililerinde bunun farkında olması gerekir. Ben çok kendi adıma kurcalamıyorum. Üzerine gitmiyorum. Ama rahatsızlığımı ifade edebilirim. Şundan dolayı rahatsızım. Sonuçta biz bu işi yapıyorsak, hani gazetecilik yapıyorsak birileri bu haberi verecek, versin de.
Evet.
Ya değil mi yani? Şimdi bundan dolayı bu haberi ben versem yine benzer bir sıkıntı olacak ki biz birçok haber verdik. Ya da Emre verse yine benzer bir durum. O yüzden valla ben şey diyorum artık yani hodri meydan diyeyim. Köstebekler iyi çalışıyor ama her zaman gazetecilerin bir B planı da olur. Yani bugün Galatasaray Kulübü bu konuda eğer gerekli önlemleri almazsa yarın başına çok iş açılır. Bu köstebekler amaç Okan Buruk'un kafasındaki henüz tam oturtamadığı sistemi rakiplere vererek Galatasaray'ı güçsüz göstermek mi?
Hı hı.
Yoksa yakın oldukları kişilere bir takım jestler yapmak mı? Ona da bakmak lazım. Bundan şunu söyleyebilirim.
Evet.
Galatasaray zarar görüyor sadece. Bu kadar Icardi'leri, ne bileyim Mertens'leri, işte Mata'ları, Yusuf Demir'leri, Rashica'ları getireceksin. Florya'daki köstebekleri bulamayacaksın. Yani adama derler bir dakika ya. Yani değil mi?
Evet.
Yani dünya çapında işlere imza atacaksınız. Bunların hepsi böyle uğraştıran transferler, süreçler.
Kesinlikle.
Hepsinin hikayesi olan transferler. Kolay transferler değil. Uluslararası ses getirebilecek transferler. Şimdi bütün bunları yaparken siz Florya'da bir zafiyet yaratırsanız, hocanın otoritesini sarsacak eylemlerde bulunursanız ve bunun içerisinde kimle ilişkili olduğunu tahmin ettiğimiz ya da edemediğimiz bir ya da birkaç kişi kime yakın ya da bu sızmalardan kimin ne menfaati olabilir? Buna bakmak lazım ama çok rahatsız edici, onu söyleyeyim. Rahatsız edici, ben hani çok biraz şey konuşuyorum, biraz şifreli konuşuyorum farkındaysam.
<chuckles> Evet.
Bunu bilinçli olarak yapıyorum. Şundan dolayı bunun daha üst segmeni daha ağır ve sansasyonel olur ama bir sonraki bölüme saklayalım.
Evet.
Çünkü şundan dolayı bekliyoruz.
Evet.
Yani biz de sadece şöyle bir cümle kullanayım. Mesaj belki yerine gider. Herkes her şeyin farkında.
Buradan da duyurmuş olalım. <chuckles>
Yani herhalde anlaşılmıştır.
Peki.
Onu Anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ama köstebek konusu ciddi anlamda rahatsızlık veriyor.
Peki, aslında Galatasaray'ın beklediğimizden biraz olumsuz giden bir performansı var diyebiliriz. Çünkü beklenti gerçekten çok yüksekti Galatasaray'da. Okan Hoca'nın de çok başarılı olacağını tahmin ediyorduk ama şu an biraz eleştiriliyor sanki Okan Hoca ve
Biraz değil, bence fazla eleştiriliyor.
evet, fazla eleştiriliyor. Hatta onun yerine yabancı bir teknik adam arayışı şeklinde haberler de yazılıp çiziliyor. Sizin bu konuyla alakalı bilginiz var mı veya süreç nasıl ilerler?
Bu operasyonel faaliyetin bir ayağı,
Hı hı.
yabancı teknik direktör arayışı. Yani bu filmin sonunu ben az çok tahmin edebiliyorum. O yüzden yok böyle bir şey. Ama bu da bir operasyonel faaliyetin bir ayağı. Yani böyle başlıyor zaten hikaye. Adım adım gidiyor. Ondan sonra esas kurgulanmak istenen senaryo sahneye sürülüyor. Yani herkes her şeyin farkında diyorum. Bunları görebilecek zekada, kapasitede insanlar var. Burada yönetimin de kendi içerisinde artık farklı fikirlerin olması normaldir ama kesinlikle böyle bir arayışın olmadığını söyleyebilirim.
Hı hı.
Ha, bu düşüncede olan birileri de olabilir. Ama sonuçta son sözü Galatasaray'da her zaman başkan söyler. Böyle bir hayali olanlar varsa da yani yol yakınken bence bir gözden geçirsinler kendilerini. Şundan dolayı Galatasaray'da güçlü bir başkanlık sistemi vardır. Başkana rağmen kimse operasyon çekemez. Burada Okan Buruk kalacak. Okan Buruk Galatasaray'ın teknik direktörü ve taraftar arkasında. Ha, sosyal medyada başka bir rüzgar esiyor. Onu da söyleyeyim. Ha, bu arada Galatasaray futbol takımı kötü oynadığını da kabul edelim. Kötü oynuyor.
Evet.
Okan Hoca'dan ben de eleştirebilirim. Yani cesur kararlar alsın. Daha farklı, ne bileyim, daha göze hoş gelen ama yani burada biraz da tabii şey. Şimdi Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna, Jesus'a baktığınız vakit tabii ki biraz moraliniz bozuluyor. Yani Galatasaray'ın beklentilere yanıt verememesi, bu kadronun belki puan olarak değil, puan olarak bence fena değil ama oyun olarak beklentilerin çok altında kalması can sıkan bir durum.
Evet. Ya bu kadar isim var ki insanlar şov bekliyor biraz aslında Galatasaray'da.
Yani işte dediğin gibi yani bu isimler sanki böyle Galatasaray her maç 5-6 atacak.
Evet.
Ligde her maçını kazanacak. Öyle bir dünya yok zaten. Öyle olsaydı her sene Paris Saint-Germain Şampiyonlar Ligi'ni alırdı. Adamlar her parayı basıyorlar. Messi'ler falan, Neymar'lar hep orada. Ama günün sonunda tabii Fransa Ligi, Reims'ler, Toulouse'lar falan orada bir şekilde zaten şampiyon olursun. Ama Şampiyonlar Ligi'ne geldiğinde yok, olmuyor. Yani gidemiyor. Bir yere kadar getiriyor. Ondan sonra hüsran, hayal kırıklığı. Bu kadronun da Açıkçası ya ben bir görüntüden mesela rahatsız oldum. Beni ne rahatsız eder biliyor musun? Ya ben Galatasaray'ın büyük bir hayal kırıklığı, oyun olarak hakikaten dibe vurduğu, işte zaten sıkıntılarla falan mücadele eden bir rakibi karşısında bu arada bunu alıyorsunuz. Bir maçtan sonra yani Icardi ile Torreira'nın böyle çarpışan o görüntüsü beni rahatsız etti ya. Ya umurunda mı dünya? Yani böyle şey. Bu vurdum duymazlığa girer, tamam mı?
Evet.
Bu görüntü, şimdi bak, bunlar hepsi birbiriyle ilişkili, birbiriyle bağlantılı şeyler. Bugün iletişim günümüzden önemli şeydir. Eğer vurdum duymazsan, bu sonuç seni ilgilendirmiyorsa da bu görüntüyü vermezsin.
Biraz takımı ciddiye alması gerekiyor.
Tabii ki yani sen sorun edeceksin. Ben 32 yaşındaki Valencia'nın topa nasıl koştuğunu gördüğümde Icardi'den de aynısını beklerim 30 yaşındaki.
Tamam.
Senin adın Icardi. 32 yaşındaki Valencia'yı görüyor musunuz bilmiyorum. Nasıl koşuyor ya, nasıl mücadele ediyor. Şimdi burada o çarpışan oto sezon sonuna şey olmasın yani sezon sonu benzer bir tablo yaşanmasın. O zaman gerçek çarpışan oto şeyine döner. Otogalerisine döner yani Galatasaray. Yani dikkat etmek lazım. Açıkçası burada Okan Hoca'ya büyük iş düşüyor. Bugün doğum günü, onu da kutlayalım.
Evet.
Galatasaray'ın bence bir oyuncu olarak efsanesi 49.
Doğum günü kutlu olsun.
yaş günü. Dolayısıyla bizleri enteresan bir süreç bekliyor.
Evet, bugün de zaten akşam maçı var Galatasaray'ın.
Hı hı.
Biraz performansının düşüklüğünden aslında bahsettik ama akşam en azından nasıl bir oyun bekliyorsunuz ve Galatasaray ne yapmalı bu süreçte?
Ya akşam valla bir kupa maçı ancak bu kadar heyecan verici hale dönüşebilirdi. Yani bu turda rakip Kastamonuspor hani böyle bir yarı final falan olsa anlarım. Ama yani bu bile hani bazı şeyleri anlatır ve göstermesi lazım. Yani şu Galatasaray'ın oynamayan oyuncuların uyandırdığı merak, nasıl bir kadronun Galatasaray'da olduğunu göstergesi. Bugün Yusuf Demir'i insanlar merak ediyor. Rashica'yı merak ediyor. Seferovic'i merak ediyor. Ne bileyim Oliveira'sı, şusu busu. Yani burada ki Dubois bugün sağ bekte bekliyorum. Şimdi bu Galatasaray'da arayışlar, Okan Hoca bir türlü o formülü bulamadı. Bugün bir ışık tutacak bazı oyuncuların performansı. Buna göre de hoca planlamasını yapacak. Ya kolay değil tabii bu kadroyu yönetmek ama baktığımız vakitte bazı oyuncular bunu fırsata çevirebilirler. Ha, tabii ki ölçü değil. Yani böyle bir maçı ölçü olarak kabul etmiyorum ama en azından seyir zevki bakımından insanlara bir takım şeyler sunacaktır. Ama genel olarak Okan Hoca'nın kafasında bazı şeyler var. Bunları kısmen sahaya yansıttı, bazı tercihler yaptı. Bir türlü İdeal kadroyu kuramamakla eleştiriliyor. Aslında yani çok zor değil işi. Ama işte ne bileyim bir Kayseri maçında Mata, Mertens, Icardi fazla lükstü.
Evet.
Bu takımı nasıl daha genç, daha dinamik hale getirebilirim diye bir takım arayışları var. Bugün de Yusuf Demir ve Rashica bence kritik oyuncular. Her iki oyuncu iyi oynarsa hocaya ilk 11 için net bir mesaj verecekler. Bir de belki Seferovic'ten bir kıpırdanma bekliyorum. Seferovic kıpırdarsa Icardi'ye de bir süre çarpışan otoda eğlenmek düşer. Seferovic o formayı kapar. Ama dediğim gibi yani bir ışık vermesi lazım. Kendini göstermesi lazım.
Peki ben size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarında bugün sevgili Nevzat Dindar'la birlikte Galatasaray gündemini değerlendirdik. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın, hoşça kalın.